Merhaba, bugünkü videomuzda arzu ederseniz 2 gün sonra yapılacak yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nın tarihi bir fırsatı elin tersiyle tabiri caizse nasıl geri ittiğinden biraz söz etmek istiyorum. Tahmin ettiğiniz gibi aslında söz etmek istediğim konu kamuoyunda kısa adıyla EYT, yani emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Bu konunun oldukça ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Ben bunu seçim fırsatı anlamında biraz irdelemeye çalışacağım. Çünkü herkes işin ekonomi boyutuyla ele aldı bugüne kadar. Neden seçim boyutuyla ele alacağımı kısaca isterseniz şöyle anlatayım. Türkiye'de yaklaşık 750 bin kişi emeklilikte yaşa takılıyor. Yani 750 bin kişi eğer bu yasa çıkar ise erken emekli olma fırsatı yakalayacak. Peki bunların külfeti nedir devlete? Devlet yaklaşık olarak bunların 750 milyar liralara bulan yıllık maliyetinden söz ediyor. Ama bence rakam çok ama çok abartılmış durumda. İsterseniz kabataslak şöyle bir hesap yapalım. 750 bin kişi ortalama her biri alabileceği maksimum emeklilik aylığı ayda 1000 lira ile 2000 lira arasında olduğunu farz edersek ve ortalama 1500 lira aylıktan söz edersek bu yılda yaklaşık 13,5 milyar liralık bir maliyet oluşturuyor. Evet, 13,5 milyar lira ya da eski rakamlarla ya da eski tabirle 13,5 katrilyon lira gibi bütçeye bir yük getiriyor. Peki bu yüksek gözüken meblağ bizim bugüne kadar örneğin Suriyelilere yaptığımız ki devletin açıkladığı resmi rakamlarla 31-32 milyar dolarlar seviyesindeki bunu Türk lirasına çevirdiğimizde bugüne kadar bizim Suriyelilere harcadığımız rakam 200 milyar lira ya da eski parayla 200 katrilyonu bulmuş durumda. Bir de TİKA var. Türk İşbirliği Ajansı ki TİKA'nın üstlendiği görev Türkiye dışındaki ülkelerde Türkiye adına yardıma ihtiyaç duyan insanlara yardımlarda bulunmak. TİKA'nın web sitesine girdiğiniz zaman resmi olarak açıkladığı rakamlarda sadece 2017 yılında bugüne kadar sadece 2017 yılında 8 milyar dolarlık yurt dışındaki yardıma muhtaç insanlara yardım götürdüğünü düşünüyoruz ki 8 milyar doları bugünkü kur üzerinden TL'ye çevirdiğimizde yaklaşık 40-45 milyar lira gibi bir rakam tutuyor. Bu iki rakamı topladığımız zaman biz Türkiye olarak son birkaç yılda Türk olmayan, kendi vatandaşımız olmayan, bu ülke için çalışıp vergi ödememiş olan insanlara yaklaşık 250 milyar lira ya da eski parayla ya da eski telaffuzla 250 katrilyon lira para harcamışız. Demek ki kaynağımız var. Demek ki emeklilikte yaşa takılanlar için bir bütçe oluşturulabiliyor ve demin söz ettiğim 250 milyar lirayla kıyasladığımız zaman yaklaşık 13-15 milyar lira ya da katrilyon lira bütçenin 10 yıllık toplamı bile bu paraları neredeyse bulmuyor. Yani emeklilikte yaşa takılanların devlete yaratacağı külfet 10 yıl boyunca sadece TİKA'nın ve Suriyelilere devletimizin harcadığı yardım tutarı kadar bile yapmıyor. Peki neden tarihi fırsatı tepti diye girişte sizinle bir konuya dikkat çektim. Şöyle ki 750 bin kişi evet emeklilikte yaşa takılıyor. Bunlardan bir tanesi de benim. Ve bu 750 bin kişi yaklaşık olarak ülkemizde 2,5 milyon seçmeni temsil ediyor. Çünkü her biri bir ailenin ferdi. Ortalama her ailede 2 ila 3 tane seçmen bulunuyor. Bunların yaş grubu olarak baktığımız zaman da X kuşağı diye adlandıracağımız, yani 60-70 doğumlu kişiler. Ve bunlar çalışma hayatının içinde aktifler ve baktığımız zaman mevcut seçmen profilinde önemli bir kısmını oluşturuyorlar. Dönüp baktığımızda özellikle Cumhur İttifakı'nın geçen seçimlerde yaklaşık 26 milyon oy aldığını görüyoruz. Oy oranlaması anlamında baktığımız zaman da emeklilikte yaşa takılanlar sadece Cumhur İttifakı'nın oy oranının %10'unu oluşturuyorlar. Şimdi 2 gün sonra yerel seçimler yapılacak ve birçok büyük şehirde İstanbul, Ankara, Bursa, Antalya, Adana gibi, İzmir gibi kentlerde Cumhur İttifakı'yla karşı taraftaki muhalif Millet İttifakı'nın oylarının ciddi anlamda başa baş gittiği yolunda bir takım anket sonuçları açıklandı geçtiğimiz günlerde. Böylesine balık sırtı giden seçimler sırasında Cumhur İttifakı'nın ve iktidarın özellikle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili böylesine ayak diretmesi bence yerel seçimlerde de etkili olacaktır. Dolayısıyla ben Cumhur İttifakı'nın ve mevcut iktidarın yaklaşan bu yerel seçimlerde tarihi bir fırsatı teptiğini düşünüyorum. Evet, bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de paylaşın. Daha seçimlere 2 gün kaldı. Belki son dakikada iktidar ya da Cumhur İttifakı'nı oluşturan iki parti son dakikada bir değişiklik yapabilir ve bu konuda kamuoyuna bir söz verebilir. Kanalımı da beğendiyseniz lütfen abone olun. Bundan sonraki yine gündem oluşturan konularla sizlerle birlikte olmayı sürdürebileyim. Teşekkür ederim.